Evet. Oh. Oh hayır. Ah, ya, ya. Hepinizi öldüreceğim. Öldüreceğim hepinizi. Buraya gelin. Al sen de, al sen de. Oh. Öldüreceğim seni de. Seni çirkin yeşil canavar. Öldüreceğim. Ah, hayır. Öldüm. Ah, kahretsin. Ama burada bitemez. Ben yaralansam bile asla yıkılmayacağım. Bu da ne böyle? Oh.
Oh, there you are, Clara. Where's Lord Roderick?
Clara, iyi ki sana bir şey olmamış. Ama Lord Roderick nerede?
Oh, you made it.
Gelmeyi başardım. Babam Kuzey Sorunu'nun orada sıkıştı. Lütfen yardım et.
You can count on me.
Bana güvenebilirsin.
Hurry!
Acele et. Ork sarcasının en yoğun olduğu yer orası. O halde kaybedecek zaman yok. Hemen gidelim. Clara koş. Oh. Ah, öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Ah, yeşil pislikler. Iı, iğrençsiniz. Pislikler sizi. Evet. Ah, yeşil pislik canavarlar. Ah, öldünüz işte. Haha. İyi iş çıkardın.
Allies, they're straight ahead.
Müttefiklerimiz hemen ilerideler. Hemen ilerleyelim o halde. Babanı kurtarmamız lazım Clara. Oo, bu da ne böyle? Ateş topu mu? Ah, ah. Bu da ne böyle? Ne oldu? Herkes ölüyor mu? Ah kahretsin, herkes yanıyor. Ah yeşil canavar. Clara, Clara sen ne yapıyorsun?
Daha deminki de neydi öyle, bir hayalet mi?
Clara.
Aman Allahım, bu kızdan korkulur.
Are you all right?
İyi misin?
Thanks, Clara.
Teşekkür ederim Clara. Ha, sana hayatımı borçluyum.
I owe you. Watch it. That was too close.
Dikkat et, kıl payı kurtuldun.
To be honest,
Doğrusu bunu nasıl yaptın, başardın merak ediyorum.
Just my training.
Oh, eğitimim sayesinde şimdilik boş ver gitsin.
If we survive this, I'll tell you more.
Buradan sağ çıkarsak sana anlatacağım, söz veriyorum. Hadi acele et, sanırım çıkacağız. Clara dikkat et. Ya öleceksin. Ah al bakalım sen de. Ah. Yes, hepsini öldürdük.
Thank you. So, you can do it too, it seems.
Thank you. Teşekkür ederim. Demek sen de yapabiliyorsun. Ha, <laughs> bu bir ilk.
That's new. Of course. I put in all the work to learn how to do this, and you just...
Tabii ki ya. Ben bunun nasıl yapılacağını öğrenmek için o kadar çalıştım sense. Neyse.
Anyway, let's get going.
Hadi gidelim. Oo. Sanırım savaş meydanına iyice yaklaşıyoruz. Clara. Clara hemen gitmemiz lazım. Aksi halde, aksi halde baban ölebilir Clara. Clara gitmemiz lazım. Oo, bu canavar sesini duydun mu? Sanırım çok yakındaymışız. Baba.
Clara, no. It's too dangerous.
Clara, hayır, burası çok tehlikeli.
Leaving without...
Sen olmadan gitmiyorum.
Hold it on.
Tutun onları. Ben bur- babamı buradan çıkaracağım. Hey, anlaşıldı. Hey çirkin şey, buradayım. Gelsene. Ah, al, kılıç darbelerimi hiç yememişsin anlaşılan. Ah, ölmek istiyorsun anlaşılan karşımda dikildiğine göre. Krala nasıl böyle bir canısın? Asla vazgeçmeyeceğim. Asla senin karşında boyun eğmeyeceğim. Asla ölmeyeceğim, seni öldüreceğim. Öldüreceğim, kanlar içerisinde yere yığıldığını göreceğim. Evet. İşte benim en büyük darbem.
Ben cadıyım. Cadı. Öl. Öl. Geberdin. İyi oldu.
You defeated it all on your own.
Onu tek başına sen mi yendin? Bunu nasıl başardın?
No, there's no time.
Hayır, hiç vaktimiz yok.
We need to rescue the wounded.
Başkaları gelmeden yaralıları kurtarmalıyız.
E hani ne oldu? <gasps> İnanamıyorum, gerçekten ikinci seviye şu an geçti mi? Allah'ım şu an bağırmak istiyorum. O kazandım, ikinci seviyeye geçtim diye. Allah'ım orklar geliyor, insancıklar kaçın ne olursunuz kaçın diye şu an bağırmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci seviyeye geçtik.
İkinci seviye çok güzel geçecek arkadaşlar, beklemede kalın.
Şu anda tekrar oyunu izliyorum. Birinci seviye gayet böyle heyecanlıydı. Sizlere birazcık daha oyunun aksiyonunu aktarmaya çalıştım. Hadi devam edelim o halde.
Are you all right?
Baba, iyi misin?
Don't worry, daughter.
Merak etme kızım. Yaşayacağım ve sen, sana borçluyum. Sen olmasan bu kale düşman basacaktı. Endişelenmeyin Lord Roderick.
What about me, Father?
Peki ya baba sen?
I was there too.
Ben de oradaydım. Şimdi olmaz Clara. Helena nerede? Helena mi? Batı sorunu savunacağını söylüyordun.
She said she was going to defend me.
Ne? Ne zamandı bu?
How long ago? Right before we came to see you, Father.
Seni görmeye gelmeden hemen önceydi baba. Yoksa biraz daha önce miydi? Clara.
What? What's the matter?
Ne? Ne oldu?
Why am I just learning?
Bunu neden şimdi öğreniyorum? Bir ork ordusuna karşı Helena bile tek başına karşı koyamaz.
By the gods, you're right.
Oo, tanrılar aşkına haklısın.
Hurry.
Hadi Batı suruna gidelim.
Western walls. Helene must be saved.
Helena'yı kurtarmalıyız. Lordum, güneyden daha fazla ork geliyor. Hey lanet, bu bir eksikti. Meraklanmayın lordum, biz Helena'ya yardım ederiz.
Can we do that?
Bunu yapabilir misin?
My debt to you grows with each passing moment.
Sana olan borcumu gittikçe katlanıyor.
I'll return soon, Father. Stay safe.
Yakında döneceğim baba. Dikkatli ol.
I will. You do the same, Clara.
Olacağım. Sen de dikkatli ol Clara.
We march for the southern wall.
Askerler silah başına, istikamet, güney suru. Hadi Clara, gitme zamanı. Clara koş, koş Clara. Ah, yeşil pislikler yine buradalar. İğrenç kokuyorlar. Iıı, kusacağım sanırım. Iıı, hepiniz ölün, bütün yumruklarımın, bütün kılıç darbelerimin tadına bakın. Geberin. Pis kokan canavarlar. İğrenç yaratıklar. Clara gitmeliyiz. Helena tek başına başaramayacak. Oo, sanırım bir mızrakçıyla karşı karşıyayız Clara. Dikkat et. Ölmemeye çalış. Pardon, yaralanmamaya. Ah, öl, öl. Hepiniz ölün. Pis kokan canavarlar. Ee, mızraklarım onu birazcık tutacaktır. Clara, hepsini öldürmemiz lazım. Çabuk olmasın. Ah. Ben daha hıncımı alamadan geberdim pislik. Oh hayır. Bu pis kokan canavarlar yine çıktılar. Bok yığınlara. Pislikler. Hiç gel, hiç bıkmıyorsunuz. Karşıma hiç durmadan çıkıyorsunuz. Vazgeçmeyeceğim, vazgeçmeyeceğim, asla vazgeçmeyeceğim. on bir, on iki, on üç istersen yüz tane de saplayacağım ve öleceksiniz. Duydun mu? Sanırım yukarıdan geldi ses. Evet, yukarıdan geldi. Clara koş. Clara koşmak zorundayız. Oh, Helene orada işte. Helene. Allah'tan ölmemiş. Sabah sapasağlam duruyor. Maşallah taş gibi. <gasps> Helene. Helene. Helene vur onu, vur onu Helene. Seni öldüreceğim canavar. Asla yılmayacağım. Benim adım Helene.
Clara koş. Clara koş. Helen'e yardım etmeliyiz. Helene.
There she is!
Bu taraftan Helene yaralandı. Clara, Helene'nin götürmeliyiz.
Clara, we need to get her out of here. No, I'm fine.
Hayır, ben iyiyim. Oklar, okları durmayız.
But your wound.
Ama yara.
I have an idea, but I need your handle it from here.
Bir fikrim var ama yardıma ihtiyacım olacak. Bundan sonrasını biz hallederiz Helene.
It's buy enough time to cast a spell.
Büyü yapabilmen için bana biraz zaman kazandır.
Works as I hope.
Umduğum gibi giderse bugünün sonuna görebiliriz. Tamam, demir muhafızın bir yüce büyücüye ihtiyacı olduğunu unutma. Hazır mısın Clara? Gidiyoruz. Evet, demir yumruğumu görün. Keskin kılıç darbelerimi ve bütün ölümcül kafataslarınızı birbirinden ayıracağım ben. Nefes nefese kaldınız öyle değil mi? Evet, karşıma çıkmamalıydınız. Ben Cadı Eda, öleceksin. Ah, kavurucu kılıç darbelerimle hepinizi yeneceğim. Ne oldu pislik? Pis kokan canavar. Gebermen dileğiyle. Geber. Öleceksin. Öleceksin. Haha, Helen'i yaralamanın bedelini aldın işte. Helene ne yapıyorsun? Helene. Helene dur. Bu da ne böyle? Helene. Helene ne yaptın sen? Oo hayır. Bu da ne böyle? Korkmayın kızlar. Sadece bir buz dalgası. <laughs> Gördünüz mü? Bütün pis kokan o canavarlar öldü.
Amazing!
Vay canına, bu harikaydı Helene.
And more important, such power!
Ve daha önemlisi, bana öğretebilir misin? Ne büyük bir güç.
I should never.
Senden asla şüphe etmezdim.
I have to thank.
Sizin sayenizde gelip bana zaman kazandırmasaydınız bu artık alan artık çok güvenli.
If you two hadn't shown up, this area's secure. We need to get back.
Evet arkadaşlar, ikinci seviyeyi de bitirdik ve şimdi üçüncü seviyeye geçiyoruz. Gidelim hadi. Aa, o pis kalan canavarları öldüreceğiz. Ağızlarındaki dişleri teker teker sökeceğiz. İğrenç pis kokan iğrenç canavarlar. Ne olmuş? E, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Wow, kızlara bak. Hey, merhaba kızlar. Benim adım Eda, sizin adınız nedir? Gidelim, öyküye başladık. Başladık arkadaşlar öyküye. Bu arada komutada bugün ben varım ama yarın Çınar'la birlikte Minecraft oynayacağız. O videomuzda da sizi bekleriz. Lütfen abone olun ve bildirimleri açın.
Father at the southern wall.
Artık Helen'i kurtaramadığımıza göre Güney Sur'daki babama katılabiliriz.
Not so fast, Clara.
Sakin ol Clara. Helen'in yaralarını iyileştirmemiz. Ne? Helene, iyi misin? İyiyim.
I'm fine.
Lord Roderick'in bize ihtiyacı var. Hayır, siz ikiniz revire gidin. Ben Lord Roderick'e yardım edeceğim.
I'll go help you. Okay, I'll stay here.
Tamam, Helen, hemen gidiyoruz. Helene yine ne yapıyorsun? Korkutma beni. Oh Helene.
Thanks. Ah, an ancient artifact. It will allow you to use a technique.
Bu mu? Bu sihir sana hediyem olsun.
By connecting with the soul of fallen you will be able to take control.
Gerçekten mi? Bana mı veriyorsun? Evet, sana veriyorum.
Wow.
Oh, o halde bu gücü bana mı emanet ettin? Evet.
I trust you.
İstediğim gibi kullanabilir miyim? Tabii ki. O zaman bu güçle o pis yaratıkların ağzındaki bütün dişleri kıracağım ve onları öldüreceğim. Haha.
Gelin bakalım. Evet, gördünüz mü? Wow, bunu ben mi yaptım? Sanırım Helen'in bana verdiği güçle daha da güçlenmiş gibiyim. Oh, sen hala ölmedin mi? Ah, geber pislik. Ne oldu? Korktunuz değil mi? Karşımda duramıyorsunuz. Hani neredesiniz? Oh, sanırım kötüyü çağırmamalıydım. Bu da ne böyle? Bir ejderha mı? Yeşil canavarların içerisinde bir ejderhanın ne işi var? Ama neyse. Öl, öl bıçak darbeleri. Uçan bir ejderha, yanan bir ben mi? Ah, nasıl kurtulacağım bu ejderhadan? Gücüm yetebilir mi? Helen'in bana verdiği gücü kullanmam lazım. Olamaz. Gebermen dileğiyle ejderha. Öleceksin. Öl, öl, geber. Ah, kahretsin, vücudumda yanıklar oluşmaya başladı. Biraz daha yanarsam beni kül haline getirecek bu ejderha. Hemen öldürmeliyim bunu. Ah, bu ne böyle? Nasıl ölmeyen bir canavarmış bu böyle? Pis kokan. En iyisi kanatlarının arkasına saklanayım da beni göremesin. Arkasından darbe indirirsem beni bulamaz. Evet, şimdi gücümü topladım ve ölümcül boğaz kesen cadı gücü. Yeah! Geber. Ölmen dileğiyle. Ah! Nasıl ölmeyen bir canavar böyle? Helen'in bana verdiği güç. Evet, onu kullanmalıyım. Evet. İnanılmaz. Hiç böyle bir şey hissetmemiştim. Helen'in bana verdiği güçle bu ejderhayı benim yaptım. Hemen gitmeliyiz. Uç ejderha. Uç. Uç. Uç ejderha. Bütün bu canavarları öldür. Ayak darbelerine ve o güçlü lav ateşlerine. Gebersinler bu pis kokan canavarlar. Krallığı yok eden bu pislikler. Yok etsin. Ha, bir gerizekalı yığını daha geldi. Ah! Bu devi anca yakmam lazım. Aksi halde asla ama asla ölmeyecekler. Bunlar nasıl canavarlar böyle? Evet. Teşekkürler Ejder dostum. Artık gidebilirsin.
But I should be careful with the Soul Link until I get.
Şimdilik kendi kendim ilerlemeliyim. Neler oluyor ileride?
Chaos fragment safe?
Kaos taşı güvende mi?
Yes.
Evet, ama ona uygun bir taşıyıcı yaklaşıyor. O zaman ne yapacağını biliyorsun. Anlıyorum lordum. Onu öldüreceğim, merak etmeyin.
Bir de köle. Köle bul bana. Evet, güzel. Hepsini öldür. Karşıma çıkan herkesi öldür. Arkadaşlar dördüncü bölüme geçtik. Şimdi gayet güzel gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Birlikte Darkness Rises oynadık arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzun Darkness Rises'ın devamını olmasını istiyorsanız arkadaşlar beğeni butonuna yüklenin. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.